Şov dünyasında yaşanan son dakika gelişmeler ve çok özel görüntülerle hazırladığımız programımız yine dop dolu ve yine çok eğlenceli. Şimdi vakit kaybetmeden magazin dünyasının ünlü isimlerinden son gelişmeleri derlediğimiz keyifli bir haber turuyla programımıza başlıyoruz.
Bensu Soral ve kardeşi Bedirhan Soral masaj salonu açtı. İlk misafirleri de dünyalar tatlısı yeğenleri Ali oldu. İşin şakası bir tarafa Soral kardeşlerin yeğenleriyle vakit geçirdiği eğlenceli anlar kameralara böyle yansıdı.
Böyle yapalım, evet.
Güzel mi? Biraz ayaklara yapalım şimdi.
9-8'lik ritimlerde hünerlerini sergileyen Ceren Karakoç. Kızılcık Şerbeti'nin Nursema'sı roman havasında öyle bir döktürdü ki deyim yerindeyse dökülmedik kurt bırakmadı. Müjdeli haber İzmir'den geldi. Gizem Karaca karnı burnunda paylaşımlarıyla anne olacağını duyurdu. Kemal Ekmekçi ile 8 yıllık evliliklerini bir bebekle taçlandırmaya hazırlanan Gizem Karaca 15 haftalık hamile olduğunu duyurdu.
E bebeğim e e e e bebeğim e e e.
İlk bebeğini kucağına almak için gün sayan Melisa Aslı Pamuk sahildeydi. Bordo elbisesiyle pozlar verdi.
Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek.
İbrahim Tatlıses aracıyla seyir halinde. Fondaysa Ocak ayının ilk günlerinde vefat eden Ferdi Tayfur'un Emmoğlu şarkısı. Tatlıses dostunu seni unutmayacağız, unutturmayacağız sözleriyle andı.
Ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim. Geldim ben bu.
Melis Sezen rol aldığı Deha dizi setinde sürpriz bir kutlamayla karşılaştı.
Hepimiz için ruhumuz nasıl isterse öyle olsun. Bravo. Ay, çok teşekkür ederim ya. Çok mutlu oldum.
28. yaşını karşılayan Melis Sezen hayranlarından gelen pasta karşısında mutluluğunu işte böyle paylaştı.
Kızlar, o kadar mutlu oldum ki sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Hep düşünüyordum bana mesela böyle bir pasta olsa ne yazsalar diye. Bulamıyordum da gerçekten ruhum nasıl isterse öyle. O yüzden hepimiz için üfledim. <laughs> Hep ruhumuz nasıl isterse öyle olsun. Muah, sizi çok seviyorum.
Ahmet Kural'ın başrolündeki Gassal şimdilerde izlenme rekorlarıyla herkesin dilinde.
Gassal'im ben.
Ne?
Ölü yıkıyorum. Sigortası falan var.
Dizide hemşire Elif karakteriyle öne çıkan Sibel Aytan bir alışveriş turunda görüntülerimize yansıdı.
Tepkiler şahane. Yani ne diyebilirim ki, hayatımda hiç bu kadar güzel yorum aldığım bir dönem olmadı diyebilirim. Şanslı hissediyorum. Yani güzel bir projenin içinde olmak, insanların takdirini de görüyor olmak bir oyuncu için bulunmaz bir şey.
Diziyle birlikte popülaritesi artan gassallığa ilgi artarken Sibel Aytan da bu meslekte rolü sayesinde tanıştı.
Yani tabii ki biraz biliyoruz sonuçta ölüm kalım hepimiz için. Ama bu denli duygular yaşandığını, bu kadar işin içinde olduğu söylenemez.
Dizi ikinci sezonuyla seyirciyle buluşmak için gün sayarken Sibel Aytan'dan hayranlarını üzecek haber de geldi.
İlk defa söyleyeyim o zaman. Yokum, olabiliyor. Yani nasıl ilerleyecekleri hakkında çok bilgim yok. Hepimiz profesyonel insanlarız. Biraz yapımın takdiri, yapımın nasıl ilerleyeceği hakkında çok bilgiye vakıf değilim.
Bir diğer taraftan diziyle birlikte sevilen oyuncunun şöhreti artarken özel hayatı da merak konusu oldu.
Bu kadar iş konuştuk. <laughs> Olabilir mi? Mümkün mü?
Bir şey yok diyorsunuz.
Niye iş aşkı öldürür mü? Evlilik aşkı öldürür diye soruyorlar ya, bir de iş aşkı öldürüyor mu?
Ha, güzel soru. Öldürmüyor tabii ki ama önceliğinin ne olduğu burada çok aslında önemli. Yani benim önceliğim şu anda iş. Olursa tabii ki neden olmasın.
Hatırlanacağı üzere Hadise'nin ilk oyunculuk deneyimini yaşadığı Esas Oğlan dizisinin yönetmeni Şenol Sönmez'le bir süredir aşk yaşadığı konuşuluyor. Konuyla ilgili konuşmama ve birlikte görüntü vermemeye özen gösteren ünlü şarkıcı kurallarını yıktı ve Ferdi Özbey'in şarkısıyla aşkını ilan etti.
Satmışım anasını ben bu dünyanın. Sen benim yanımda olduktan sonra.
8 yıllık aşk orucunu Nail Gönenli ile bozan Çağla Şikel'in bu ilişkisi uzun ömürlü olmamış, ikili yollarını dostça ayırmıştı. Çağla Şikel yeniden Yalnızlar Kervanı'na katılıyor derken geçtiğimiz hafta bir beyefendiyle adı aşk iddialarında geçti. Ne var ki birlikte görüntülendiği beyefendinin kendisinden 15 yaş küçük olduğu iddiaları da hızla yayıldı. Çağla Şikel de tepkisiz kalmadı. Eğer 15 yaş küçükse benim 60 olmam gerekiyor diyerek hem yaş iddialarına son noktayı koydu hem de yeni aşkı kabul etti.
Yalnız uyulmaz uyulmaz, sana sarılmadan olmaz.
Çağla Şikel bu açıklamasından çok kısa bir süre sonra yeni sevgilisiyle İstanbul gecelerinde görüntülendi. Kameralara görüntü vermekten çekinmese de konuşmaktan geri durdu.
Alalım beyefendiyi sorsaydık. El ele çıktınız mekandan.
Aşkın bir hastalık mı yoksa şifa mı olduğu sorusuna yanıt arayan Adsız Aşıklar dizisinin lansmanında heyecan doruktaydı.
Elim ayağım titriyor.
Funda Eryiğit heyecandan konuşamayınca sözü bir diğer başrol oyuncusu Halit Ergenç devraldı.
Çok keyifli. Biz çekerken çok eğlendik. Yani şimdi bu klişe bir laf gibi görünüyor ama gerçekten hani tatlı, iyi bir iş oldu. Umarım seyirci de bizim kadar beğenir.
Merakla beklenen dizinin hikayesini senarist Başar Başaran paylaştı.
Aşk hastanesinde geçiyor hikaye. Aşk acılarına iyi geldiğini üzere kurulmuş, aşk acılarına iyi gelsin diye kurulmuş bir kliniğin aşka inanmayan bir doktoru var. Bir an evvel aşktan kurtulunması gerektiğini düşünüyor. Bunun bir hastalık olduğunu düşünüyor. Ve onun aşkın şifa olduğuna inanan başka bir doktorla karşılaşmasıyla hikayemiz başlıyor. Böyle.
Aşk hastanesi olur mu demeyin, yaptık oldu.
Funda Eryiğit'in oğlu Civan'ı kucağına aldıktan sonra ise ilk seti bir anne olarak zorlandığı anları paylaştı.
Yeni doğum yapmıştım aslında. 7-8 ay kadar olmuştu. Yani tabii ki de çok zorlukları da oldu. İki tarafın dengesini kurmak biraz zordu. Özellikle gece sahneleri bloğunda bayağı zorlandım orada. Hem sette hem bebekle bir uykusuzluk yaşanınca. Ama bütün ekibin çok iyi destekleri sayesinde gerçekten yani <laughs> bazı şeyleri söyleyeyim söylemeyeyim diye zaman zaman takılıyorum. Hocam o kadar özel bilgiler de vermek istemiyorum ama gerçekten çok destek oldular, çok yardımcı oldular. Halit zorlandığım zamanlarda çok destek oldu sağ olsun.
Aşk olsun.
Evet, evet, onun tecrübelerinden çok faydalandım.
Yok, Civan'la ilgilenmedim ama yani gerçi Funda çok güzel idare ediyordu olayı.
<laughs> Ay tabii ki evet. Arada bıraktım falan dermiş.
Kolay değil tabii. Yeni doğum yapmış bir insanın kalkıp da sete gelmesi.
Evet.
Belli ki Civan bebek sık sık çekimlerde annesinin yanındaydı. Setin tozunu çoktan yuttu.
Tabii.
Müsait olduğu zamanlarda.
Tabii. Çok tatlı.
O zaten karnımda tiyatro tozunu yutmuştu. <laughs> Şimdi de set tozunu yuttu doğduktan sonra.
Bir diğer taraftan dizi ve magazin dünyası tekelleşme iddialarıyla çalkalanırken Halit Ergenç konuyla ilgili sessizliğini bozdu ve menajeri Ayşe Barım'a destek verdi.
Ayşe benim neredeyse 25 senelik arkadaşım. Menajerim. Benim bu piyasada tanıdığım ender, dürüst insanlardan biridir. Şu an olan bu bu olan olaylar, bu üzerlerine atfedilen kusurlar, ahlaksız bir takım senaryolar, bunlar gerçekten çok kaldırılır şeyler değil. Çok ağır. Hiç hak etmediğini düşünüyorum Ayşe'nin bunları. Bence bir insanın işini iyi yapması, söylenen her şeyin aksine bir suç değildir.
Birçok meslektaşının iş bulamamasına, işlerine engel olunmasına iddia etmelerine karşılıksa cevabı sistemin gereklilikleri oldu.
Birçok çok kıymetli oyuncu arkadaşımızın senelerdir iş bulamadığını biz de biliyoruz. Yakın can dostumuz, arkadaşlarımız var. Çok zor oluyor, olmuyor yani. Gerçekten olamayabiliyor. Keşke eşit bir sistem olsa ama hayat böyle değil.
Buradaki sistem böyle değil arkadaşlar. Bütün dünyada da böyle. Yani bu gerçekten vahşi bir para kazanma sistemi yani.
Funda Eryiğit ise sektördeki haksızlıkların önüne geçilmesi gerektiğini ve yasal düzenlemeler gerektiğini paylaştı.
Bu sektörün bütün unsurlarının, yani sadece oyuncu, menajer ve yapımcı değil, diğer bütün unsurlarının aslında dahil olduğu ve onların haklarının ve sınırlarının belirlendiği yasal bir düzenlemeye ihtiyaç var ki o zaman aslında bu yasal düzenlemeler olsa ve bunlar gerçekten bir denetim altında olsa aslında bu tip tartışmalara da ya da bu tip tekelleşme ya da insan kayırma gibi iddialara da söz konusu olmayacak aslında.